Seninle bir gün ömre bedel de kızı ve ailesini ikna et evliliğe. Sonra da hastalığından bıktım, intihar et, sen de kurtul ben de de ve döv, şiddet uygula, bir hastane kapısının önüne at.
Nasıl bir vicdansız.
Bu
Bir de düzelmek üzereymiş kanser hastası ama düzelmek üzere olan
bir dakika, ben anlamadım. Yoğun bakıma kaldırılma nedeni dayak mı?
Dayak.
Yani hastalık ilerlediği için vesaire değil, dayaktan dolayı.
Değil.
Şimdi bu evlenmeden önce söylenen vaatlerle evlendikten sonra çıkan icraatlar farklı olabiliyor. Bunu zaten yaşıyoruz ama bu artık vicdansızlığın dip noktası yani. Artık en dipten vicdansız bu herif yani. Senin başta söylediğin beyefendi lafını şiddetle zaten reddediyorum. Pislik herif. Şimdi bu kadın hasta olduğunu her şeyi biliyor. Yani sürpriz hiçbir şey yok bu evlilikte, doğru mu biliyorum?
Hiçbir şey yok.
Peki kadın ne kanseri?
Cilt kanseri.
Cilt kanseri. Ve bu kadına hem sözlü hem de fiziksel bir şiddet söz konusu. Bir de bırakıp kaçmış. İşte siz de adamım diye geçiniyorsunuz. Biz de burada sizin karı koca haberlerinizi veriyoruz. Ve böyle evlilikler olduğu için ben evlilik müessesesinin bu hale gelmesinden dolayı utanıyorum yani.
Kanserin en büyük düşmanı ne? <clears throat> Stres.
Moral çok önemli.
Bu kadın <clears throat> moralli olması gerekirken, hayata daha umutla bakması gerekirken bir evlilik yapıyor, umutla bakacak zannediyor ama tam bir umutsuzluğun içine düşüyor bir kere. Ben insanların artık tipine bakıp da ya bu böyledir, şöyledir demekten artık nefret eder oldum. Çünkü adamın tipine bakıyorsun. Hani düzgün bir adam gibi değil mi? Hani hiç birimize böyle bir intiba bırakmadı. Aa falan demedik. Hani böyle bir adam normal bunu yapması değil. Yani temiz suratlı bir adamın hem madde bağımlısı çıkması, hem dayakçı çıkması, öfke kontrolü olmaması, hem de bir kanserli hastaya bunu şiddet olarak uygulaması. Yani artık sözün bittiği yerdeyiz. Bu adamın en yakın zamanda yakalanıp cezasını çekmesini temenni ediyorum. Bir de kadın hastanedeyken geliyorsun tehdit ediyorsun be vicdansız. Yani hala kendini düşünen bir adam var karşımızda. Allah ıslah etsin ya, diyecek bir şey yok yani.
Islah etsin. Aynen öyle.
Peki Ali abi, bir de bunun büyük aşk olarak çıkmış olması bu adamın ve kadının, ama sonra da işin içinden böyle bir şey çıkmış olması, bunu
Adam güzel reklam yapmış.
Şimdi birçok boyutuyla ilginç bir vaka.
nasıl değerlendiriyorsun?
Klasik yurdum kadınının zaafı. Ne diyor Yeşim Hanım? Evlendikten kısa bir süre sonra başladı beni dövmeye. Ya aradan bu kadar zaman geçmiş. Hastanede seni bırakıp kaçana kadar. Ya aklın nerede ya? Git mahkemeye başvur, ailene de ki bu bana şiddet uyguluyor, madde bağımlısı. Bakmayın siz hastanede böyle şov yaptığına, oyuncak ayı ve pasta çiçek getirdiğine, bunu çekip yayınladığına.
Çiçekler tabii.
Düştüm diyormuş bilakis Ali abi. Hani yüzünde gözünde morluklar görünce çevresi
Yazık ya.
Ama şimdi o zaman düştüyse bugün de o zaman ben bir gönül rahatlığıyla sahip çıkamıyorum böyle bir
düştüm diyormuş.
Ali abi.
vatandaşa. Yani niye? İnsan şiddete uğradığında belki düzelir umuduyla
Yok. Heh.
Bak ne güzel cümle söyledim. Bunu yaşayan bilir.
Ama yani
Belki düzelir zannediyorsun Ali abi. Çünkü senden öyle bir özür dileniyor ki, öyle bir tövbe ediliyor ki diyorsun ki bir daha yapmayacak diyorsun. Yani ben çok iyi anlıyorum da kadını yani.
peki tövbesi tutmuyor.
Tutmuyor ama.
Tövbesi tutmuyor, tedavi etme boyutuna gidiyorsun. Tedavi sürecinde de bakıyorsun ki tedavi de sonuç vermiyor. Ondan sonra eyvallah diyorsun. Yani kadın son noktaya kadar dayanmış. Bir de kanser hastası düşün. Yani daha da çaresiz hani kendini hissetmiştir. Yani onun psikolojisini bilemeyiz.
Ya kadın yeni kanser hastası değil, yıllardır cilt kanseriyle
17 yıldır kanserle mücadele.
Ama kolay bir şey mi ya?
Ya Ali abi sana son derece hak veriyorum.
mücadele veriyor. Buradaki şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Mantık olarak çok haklısın.
Mantığı doğru.
Evet.
Prensip olarak ilk şiddet gördüğünde sesini çıkarmazsan bunun arkası gelir.
Ya bunu söyleyen bir erkek bir de bakın çok doğru bir şey söylüyor ama evlilik yapmak evliliği bitirmekten çok daha kolay.
Doğrusu bu. Doğrusu bu. Farklı bir şey.
Evliliği bitirmek çok zor bence.
Tabii.
O yüzden özellikle kadın kısmı
Ama hayatın gidiyor ya. Bu tip kendini bilmez erkeklerin yüzünden şiddete uygulanan şiddet sonucu kadınların hayatı bitiyor, gidiyor.
çok çok haklısın.
Yok bitmiyor. Hayata yeniden güzel tutunuyorsun aslan gibi.
Öldürüyorlar. Ya öldürüyorlar ya.
Hayır, öldürenler var ya.
Aa, tabii o anlamda
Hayatlarından olanlar var.
Yani kadın şiddeti, erkek şiddetiyle öldürülenlere bak, hep böyle sorunlu bir ilişki.
bitiriyor. Tabii. Boyutu doğru diyorsun.
Ki başta susanlar, nasıl olsa düzelir
Evet.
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 diyenler hep bu kaderi yaşıyorlar ama bu kaderi artık yaşamasın.
Yani uzaklaştırma kararına rağmen.
Geliyor adam vuruyor seni.
Uzaklaştırma kararına rağmen ya.
Asıl uzaklaştırma kararı.
Yani şunu bilmeliyiz aslında biz bütün kadınlar olarak, bir kere eli kalkanın bir daha evet o el inmiyor.
Hep kalkar.
Yani düzelecek düzelecek tedavi süreci vesaire, hani buradan da aslında çok umutsuzluk vermememiz lazım.
Düzelecek bir şey yok.
Hani öfke kontrolünü yenen vakalar da var. Doktorlarımız, psikologlar daha iyi cevabını verirler ama hani genelde bir iki defa affetmekle olmuyor işte yani.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Bence de affı olmayan bir şey mutlu sonu geciktirmek gibi bir şey. Çok haklısın. Kadının sağlığı dünyadaki her şeyden daha önemli. Böyle bir evde zaten kadın diri diri mezara gömülüyor yani.
Evet. Neyse ki
Bir kere şiddet uygulayan uzmanların söylediği, yani bir kere affedilebilir ama ikinci uyguladıysa mutlaka 3 ve 4 gelecektir. Hani
Hı hı.
bilebildiklerimiz bunlar. Tekrar geçmiş olsun bu kardeşimize.
çok geçmiş olsun.
Yani Allah kurtarmış seni. İyi ki bırakıp kaçmış ya. Başka biraz daha ileri gidersen seni boğar intihar etti diyebilirdi yani.
Tabii.
Tabii.
Hastalığa dayanamadı.
Doğru. Kendiliğinden oldu diyebilirdi, evet. Büyük geçmiş olsun.
İşte ise hayatta kaldı.
Peki
Kocasız ama.
Çok şükür.
inşallah sağlığına da bir an önce kavuşsun.
Kocası olsun.
Kanseri tamamen yenip.
İnşallah.